Kerem Karaali'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Craftrise'da BEDWARS serimize devam ediyoruz. Bedwars'ın ikinci bölümünü çekiyorum bugün. Geçen bölümde hatırlıyorsanız acayip comeback atmıştım. Hani bu bölümde böyle şeyler yaparım diye umuyorum. Ya her maçta birinci olmak zaten hedefim. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane takım var. Hala 6 tane takım var. Biz patlıcanız. Patlıcanı birinci yapmak istiyorum. O yüzden hemen şöyle. Adamlar bana yol yapacaktır zaten ilk başta. Her zaman öyle oluyor. Ama yol yapmazlarsa hemen onlara gideceğim elmastan sonra. Şimdi zaten orada bir tane adam var. O bana gelir be. Onun dışında gelmezler diye düşünüyorum. Ama bir dakika. Önce bir tane taş kılıç, sonra geri kalanlarla böyle hızlıca aynen. Şimdi burada ne var? Adam gelmiyor gibi. O yüzden bir elmasa gitsek. Şöyle hızlı yolumla elmasa gidelim. Aynen. Tamamdır, geldim. Şöyle hızlı bir şekilde tamamdır ya. Aa, bir dakika, burada birim var. Bir saniye şurada bekleyelim bir saniye. Aynen. Tamamdır. Bir dakika, iki tane mas ve 27 saniye. Bir dakika sonra tekrar gelebilirim. O yüzden o adam bana yol yapıyor ama o savaşımız bitene kadar olur. Bir dakika. Hemen şöyle. O adam da mı yoksa elması falan gidecek acaba? Bilmiyorum ki. Bir saniye hemen şuradan bir set alalım. Sonra böyle. Biri bana geldi. Aynen. Ay nasıl fark etmedim ya. Adam ateş topuyla gelmiş ki. Bir dakika. O zaman çok sinir bozucu bir şey şu anda bu. O zaman adamı yok edeceğim. Başka bir seçeneğim yok. Öbür türlü bu adamla hani bir ben alıyorum bir oluyor, olmaz yani. Hani o ben bir kere ölürsem şey olmaz çünkü kaybederim. Bir kere daha ölme lüksüm yok benim. <clears throat> O yüzden şöyle bir tane adamı öldüreyim diyecektim. Adamı öldürdüm de. Adam ateş topu kullandığı için. Yok, adam ölmemiş şimdi. Adam da ölmemiş. Adam ateş topu kullandı. Adam ateş topu nereden aldı? Nerede aldı ya? 40 demir istiyor. Neyse. Bekletmiş demek ki adam. Ya hemen şöyle kitimizi aldık. Bu neymiş? Bundan yataksız başla ve oyunu kazan. Tamam, oha, öyle bir şey varmış. Çok iyi. Tamam, yataksız. Yataksız. Yataksız bir şekilde oyunu kazanabileceğiz mi bakalım. Hadi bakalım. Bayağı zor olacak ama. O zaman hadi. Şuradan şunları alalım. Şöyle koyalım. Şimdi bir kere öldürsem bitiyor sanırım benim işim. Öyle düşündüm, öyle düşünüyorum. Yoksa olmaz ya. Hani yataksızın bir anlamı kalmaz. Yataksız bana şey olur.
İşime yarar. Öbür türlü evet <laughs> öldüm ve kaybettim değil mi? Yani böyle mi meydan okuma? Aynen. O zaman bu meydan okumayı bir sonraki bölüm yapalım. Hem o bölümün de özel bir şey olur hem. Bu bölüm böyle devam. Şu an kapalı dursun bu. Bu zaten geldi. Bunu her zaman yapabiliriz. Oyun yataksız başla. Solo oyun için geçerlidir. Sadece solo oyun. Tamamdır. Bu sonraki bölümde yaparız bunu. Şimdi hızlıca şuradan bak. 16 tane demir. 16 demir. Şunu koyalım. Tamamdır. 16 demir. Aldım kaç. Hemen koy. Hızlıca. Al ya, oraya gidilmiyor. Ay sinirim bozuldu bayağı. Hızlıca adama gidelim. Şu anda meydan okumayı açmadık zaten. O yüzden hani ölsem bir şey değiştirmeyecek. Adam bana geliyor. Peki onu öğrenelim be. Yok, adam bana gelmiyor. Adam tahtayla kaplamış. Aynen. Ve kaplamaya devam ediyor. Manyak ya. Uf, nasıl kıracağım ki? O adamı öldürmem lazım. Yoksa kıramam zaten. Allah. Ay çok belli ettik şu anda ama acayip belli ettik yani. O adam şimdi yolu görmesin, ne yapsın, bize gelecek. Hemen şuradan bir yatağım da açık, yatağım da açık, yatağım da açık. Hemen yatağımı kapatayım. Şöyle. Hemen günden kapatıyorum. Yani zaten bir şey olmaz ya. Kırılmasına izin vermeyeceğim. Adam görmemiş mi? Yok. Görmüş sanırım. Görmüş, bana doğru geliyor aynen. Adam yol yapmayı bilmiyor. Hadi bakayım. Oy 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 oy, süperdi. Tamamdır ama dur, şu anda canım az. O yüzden taktikle yok edeceğim adamı. Tamamdır, şöyle bir şekilde. Adam baya kötü oynuyor zaten ya. Orada duvara tutunmam iyi oldu. Tutunmasaydım zaten kaybetmiştim. Hemen şöyle alalım. Tuş topu tamamdır. Hazırım. Hemen geri döneyim şuradan base'ime. <clears throat> O adam için şöyle bir sürpriz yapalım madem. Aynen. Neymiş? Base'inde bize iki tane kattı. Zaten onu şimdi tamir edecek. O yüzden bir şey yok. Önemi yok yani. Bir de zaten bir kerelik yapmıştım onu. Tamir edeceğini biliyordum. Şöyle hızlıca yollarımı aldım. Geri kalanlarıyla da şuraya koyalım madem. Ve adama doğru yolumuzu yapalım. Hem iki taraftan baskınla adam parçalarız. Ama adam ateş topu atabilir. Gelişti çünkü oyun. Herkeste şu an bayağı eşya var. Ama adam beni görmesin. Ateş topu atarsa da bayağı kötü olacak. Adamın klanı var. Benim yok. Hemen.
Ne? Burası bed değil miydi? Hayır. Hayır, kıramadım. Ha, kır kır kır, diğer adam kır. Diğer adam kırsın. Diğer adam kır. Kır kır onu, kır onu. Ya ciddi misin? Diğer adam acayip tutmuş ya. O adam kıramadı. Neyse ben de o zaman. Tamam, kırdım ben oraya şimdi. İntikamımı alacağım. Evet, hızlıca. Şöyle. Tamam, kırdık adamı. Değil mi? Aynen, bayağı kolaydı. Adam kırılıkmış mıymış zaten? Adam zaten kırılıkmış. 2 saattir kırmaya çalışıyorum ya. Ben zaten orayı kırardım yani görsem. Hani o zaman orası açıktı zaten. Kırabilirmişim. Açık şey olsaydı. Kırılmamış olsaydı. Of, 2 saattir boş boş uğraşıyorum şurada ya. Neyse şöyle yapalım. Bu adam aptal ya. Hiçbir şeyin yok kanka. Niye bana dalıyorsun ki? Hani yani. Benim zaten base'ime gidemen için ne kadar yolum var. Beni 2 kere 3 kere arda arda kesmen lazım ve tatlı kılıçlısın. Zırhın da yok. Ama hiçbir şekilde alamazsın. Hani beni zaten normal şartlarda da alamazsın. Öldürdüm de işte yol sıkıntı. Yol sıkıntı olduğu için. Ha, şu an 4 kişiyiz. 4 kişi. Evet, şuradan şunu alalım. Hızlıca şunları güçlendirelim ve geri kalanlarda da blok. Şöyle hızlı bir şekilde şu turuncuyu kırmadan önce elmasa mı gitsem? Elmasa gideyim tabii ki de. Ama adam bana geliyor. Ne yapacağız o konuda? Adam kesin ateşte, bu da almıştır. Şu an bana atıyordur falan. Yok ama yok. Hemen şunları alıp geliyorum base'e. Hatta şu güncellemeleri de yapayım. Sen kimsin lan? Bir dakika. Hayır, çıldıracağım bak. Ay çıldıracağım bak. Adam zombiye tıkladım. Zombiye tıkladım ya. Oh. Zombiye tıkladığım için öldüm. Bittin ki sen. Kaçamazsın oğlum. Ben seni kırdım bu arada. Bittin. Yani kaçma imkanı yok. Onu söyleyeyim. Direkt şuradan alalım. Bir altın elma. Tamamdır. Şu anda o adamın bitti. İmkanı yok yaşamasının. İçinden geçtim o adamın. Bir dakika, hadi bakalım. Gel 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 sen gel. İmkanı yok ya. Sen kazandırmayacağım oğlum ben bu oyunu. Şimdi öleceksin. Beni kırmak neymiş ki? Öğren sen bir öğren öğren bir dakika. Hay kendime ateş topu attık. Şöyle hızlıca. Şunu alalım. Ay yanlış aldık, neyse tamam. Bir tane daha ateş topu alalım madem. Şunları atalım. Şöyle şöyle.
Hızlıca. Şöyle yazın. Yine base'imde durmam gerek yok. Koruyacağım bir şey yok artık. Adam. O yüzden bitti. Hadi evine uç. Tamam, şimdi son saldırı. Burada bu saldırıyı yapamazsam zaten kaybettim. Aa, sarı da ona gidiyor. Bekleyeyim mi? Bekleyeyim. %100 yani. Hani böyle yaparsam %100 kazandım. Zaten sarı ona geliyor. Görmezsek. Zaten o adam kaybetti şu anda. Mango elendi. Şu an saldırmanın tam sırası mı? Sırası. Tam sırası. Değilmiş. Adam şimdi sarı biraz kârda. Aa yok. Yoksa. Hayır ya. Lanet muz. Neyse tamam, ikinci olduk en azından. Mango kaybetmişti zaten orada ya. <sighs> Neyse ama güzel oyundu yani. Hemen şuradan. Madenci kiti. Şuradan Pikachu var. Bu tarafta. Normal kırmızı RC skin'i var. Hızlıca şuraya atlayalım. Tamamdır. Şunu alalım. Altınları koyalım. Şöyle tamamdır. Ve hazırım. 3-4 tane bloğum oldu. Hızlıca şu adama gidelim madem. Gittik gittik gittik. Tamam vardık ya. Ama adam bana daha, keşke sesini daha önce fark etseydim. Sesi kısık oyunun. Oyunun sesi bayağı kısık. Ay yo. Bir dakika. Aa, ciddi misin ya? Direkt yatağım kırıldı ya. Bitirdim ki ben bu adamı. Bitirdim ki seni oğlum. Allah. Ay bayağı sinir oldum. Neyse neyse tamam. Pikachu'ya demek ki öyle alınmazmış. Onu öğrendik. Şimdi o zaman benim taktik hemen. Adama gitmek yerine adamlar bize gelsin. Sonra parçalarız adamı. Bu maçı kesinlikle birincilikle bitiriyorum. Şimdi suskun 60 tamam. Yine 6 kişi. Zaten her yer 6 kişi oluyor diyorum da hani şeyden diye bakıyorum. Ya bir dakika, 8 8 ama oyun nasıl oluyor? 2 3 4 5 6. Anlamadım ki nasıl oluyor. Allah Allah. Normalde 8 takım oluyor bana hep böyle geliyor. Yo, öyle bir şanssız olamam yani. Öyle bir şanssız değilimdir. Şöyle yapalım. Hızlıca şuraya yoluma gideyim. Aynen tamam, geldik zaten, geldik. Elmas da başka elmasa giden yoktur değil mi şu anda? Yani bu kadar erken gitmezsin zaten ya. Ben erken geldim be.
Aa, şurada mor var. Morla abi mor, turuncu mora gidiyor. Turuncu mora gidiyor. Turuncu mora gidiyor. Patlıcan. Benim yanımda kim var? Benim yanımdaysa elmas var. Yok, gökyüzü takımı var. Ben gümüşüm, gökyüzü. Bu gökyüzü, bu da yok. Bu gökyüzü, bu yok, bu gökyüzü. Bu elmas mı? Bu mu elmas? Hangisi elmas? Ayırt edemedim ki. Şunları şöyle alalım. Aa tamam, şey kırıldı. Turuncu kırdı. Güzel oldu bu benim için. Aa bir dakika, ben niye? Hayır, ben de ne yanlış yaptım diyorum. Niye kılıç aldım ki ben? Ay ben niye böyle bir şey yaptım? Neyse, en azından hani bunu şey <clears throat> adamlar yumrukla gelip kıramaz en azından. Kazmaları olması lazım. Ama şuradan al işte. Şöyle yapalım madem de. Yeterli bu koruma. Ya bir fikrim var biliyor musun? Ama yok, yapmayacağım. Yapsam mı? Yok, yapmayacağım, yapmayacağım. Tamamdır. 11, 11 oldu, 11 oldu. Hadi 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 hadi. 10, ay son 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 gittim. Tamamdır, hemen şuradan setini alalım. Ve şöyle hızlıca. Tamamdır. Ve tamamdır. Ateş topu yer kaldı zaten. Hesaplamadım ha ateş topuna. Öylesine yer kaldı. Hayır. Elması aldı. Elması almasına izin veremem ki ben bunu. Tamam, öldü adam. Allah. Kaç elması vardı kim bilir ya. Kaç elması çöpe attı. Kaç elması çöpe attı. Elmas almamış. Elmasları geri atmış, tamamdır. En azından iyi var. Onu yapmamış. Şuradan. Peki dur. Şöyle şöyle. Geri kalanlarla blok. Bunlar böyle. Bu böyle. Tamamdır, hızlı. Hızlı bir şekilde. Adam ateş topu attı ya. İkimizi de öldürdü salak. Dur şöyle. Adam bu arada diğer base'den geliyor değil mi? Harbiden ya. Adam ta oradan dolaşacak da. Adam almış ki, almış ki, almış ki. Yok, bir yere mi atmış sonra? Bakayım bir düşün. Adam bir yere falan attı kesin, onu biliyor musun? Cidden saçma olmuş ya. Uf. Adam bayağı oynayabilmiyor. <clears throat> O yüzden bu adamı elemem lazım. Çünkü bu adam elmasıma yolu var yani. Elmasıma rahatça alamıyorum. Şöyle tamamdır. Sıkıştırdım, öldüm. Tamam, öldü öldü. Çok basitti. TNT bıraktı ya, bir de TNT almış, yazık, kıyamam. Canım az bu arada, bu şekilde kıramam. <clears throat> Ama dalacağım yine de. Hani onu yolda öldürüp düşürebilirim ve eşyaları boşa gidebilir. O taktiğim şu anda. Evet, yaptım şu anda, evet. Kim koydu o bloğu? O bloğu kim? Abi ortayı kimse almamış. Şu an ortaya gitmenin tam sırası. Kim? Tam sırası, tam sırası. Şu an gitmezsem hiçbir zaman gitmem yani. Acayip gitmem gerek de şu adam beni salmaz ki. Bu adam beni hiç salmaz. İmkanı yok yani. Değil mi? Bak yine geliyor, bak görüyor musun? Elmasımı alacak yine. Ay çıldırtır bu adam. Elmasımı almadı bu sefer.
Öldü. Hay bu adam cidden salak ya. Yani hani patlıcan patlıcan bana cidden fokuslanıyor. Kendisi gelişmiş umurunda değil. Kaybediyorsun yani, anla artık, git git. Hani git, gelemiyorsun kanka. Boş yapıyor şu anda acayip ya. Sırf gelmek istediği için hani böyle hiçbir şey umurunda değil, anladın mı böyle. İkimiz de batırsak bile umurunda değil. Direkt dalıyor adam. Hayatında eğlendiği tek şey bu hayat. Bir dakika, adama <clears throat> gelmeden şu elması toplasam diyeceğim daha benim gelişme süremle adamın gelme süresi aynı ki adam gelişmeden geliyor. Taş kılıç alıyor geliyor. Al işte, görüyor musun? 3 elmas boşa gitti mesela. Adam da ölmedi. Ay çıldıracağım ya, çıldıracağım. Neyse kıramaz kıramaz, hemen kıramaz. Doğarım ölürüm değil mi? Aynen, yani imkanı yok. Aha yetiştim. Adam TNT falan bırakacak şimdi. Aptal seni. Sen beni kırabileceğini mi sandın ha? Şimdi daha da, şimdi bir geleceksin daha da güzel kaplayacağım ki. Görsen gör gör. Allah'ım yarabbim, beni kırabileceğini sanıyor ya. Hala anlamıyorum. Şöyle hani yani adamın işi yok, anladın mı? Çok boş. Çok boş, cidden acayip boş ya. Bir şey yaptığı yok. Gidiyor benim elmaslarımı çalıyor adam. Tek yaptığı bu. Şuraya endstone'larımı koyayım da. Hay bak, elmasları almam lazım. 3 tane elmas. Adam 63 tane elması, 5 tane elmas. Hemen dönüyorum. Bu elmasları kullanıp geldim. Tamamdır. Bu elmasları kullanmam lazım artık. Bu elmasları da kullanmazsam hiçbir elmas kullanamam ya. Şöyle bir tane kılıç. Geri kalanını bırak. Şöyle. Sen kimi kırıyorsun hadi. Hay yemin ederim sinir oldum bu adama. Cidden başka işi yok ya. Cidden başka işi yok ya adamın. Yani sadece beni kırıyor, anladın mı? Sadece beni kırıyor da değil, kıramıyor ya. Hani beceremiyor. Bir de üşenmiyordu böyle, durmadan geliyor böyle. Pes etmiyor adam. Bekle hemen şöyle. Bak o adamın yapılması gereken en iyi şey var biliyor musun? Şu. Bu. Yemin ediyorum bu. O adam buraya yolunu kes. Tek yapmam gereken bu.
Hadi evine. Bay bay. Şu elmasları da alayım. Adam elmas var mıydı? Yokmuş, tamamdır. Elmasları da aldım. Şimdi zırh güçlendirmesi. Ben gelişiyorum vallahi. Adam kendisi gelişemiyor. Zümrütleri alan takım ama kazanıyor şu an. Zümrütleri alan var mı? Bir önce bakarım. Bir dakika hemen. Zümrütleri alan yoksa da hani yani çok saçma. Almaları lazımdı şu ana kadar. Bir dakika ne? 2 elmas mı? Bu ucuzlamış mı? Acayip ucuzlamış hem de sanırım. Niye böyle? O normalde 5 elmas diye biliyordum ben. Allah Allah ya. Sanki birkaç şey ucuzlamış değil mi? Bilmiyorum ki. Bir dakika. Şöyle geçen videoyla şu anki videonun farkına bakarım. Şöyle sanki geçen video da öyleydi ama bilmiyorum ki. Bir dakika. Ay adam yeniden tam, ay üşengeç. Üşenmiyor ya. Ay tilt tilt. Elmasları var mıydı? Elması varsa da bilmiyorum ki. Kesin vardı biliyorum. Yok, yoktur belki de. Bu adamı ben şimdi kırıyorum. Başka yolu yok yani. O kadar sinir bozucu, o kadar gereksiz bir işsiz ki. Adam tek işi benim ya. Hani beni kırsa oyunda atlayacak, oyunu bitirdi sanıyor. Lan bir beni sal, bir geliş, ortaya yol yap, bir şey yap hani. Ne bileyim hani. Ben sana mı daldım da? Sen ya istedin bu arada bunu. Onu söyleyeyim de. Ben sana dalmıyordum. Bak bak bak. Görüyor musun? Adamın içinden geçtim. Şimdi kırıyorum. <clears throat> Öldü ki. Öldü ki. Sen kaşındın bu arada, onu söyleyeyim. Sen kaşındın, onu söyleyeyim de. Resmen sen kaşındın. Bir de alabileceğini sanıyor ya, içinden geçtim onun. Hadi hadi. Sonunda ya. Yemin ederim adam o kadar sıktı ki. Hani eğlenmek bile istemedim adamla şu anda. Hemen şöyle şuraya atalım. Hemen şöyle. Vallahi adam çok sinir etti ama. Sonunda kurtuldum. Yemin ederim sonunda kurtuldum ya. Adam yüzünden kim bilir ne kadar dakikadır uğraşıyorum adamla. Zümrüt ikinci seviye olmuş. Hala oyun bitmedi, bir dakika. Sırf o aptal adam yüzünden böyle oldu. Hemen şöyle gidelim. Hızlıca. Görüyor musun bak şu anda kaç kaybettim? 6 yok. 6 3 9 9 7 16 altın kaybettim. Ama 16 altın hemen şöyle harcayalım, tamamdır. Geri eski şeylerimi aldım. Hani bilmiyorum. Adam cidden işsizin tekiydi. Bu arada kaç vuruyor bu? Hayır. Onu balta vuruyor sandım da. Balta vuruyorsa niye ben şey kullanıyorum dedim ben. Bu adam yanımda, ben ikimiz de birbirimize hiç gitmedik oyun başından beri. Ve ortaya yolları var mı adamların? Var tabi. Niye olmasın?
Ya niye öldürüyorsun şimdi onu? Atla atla, tamam. Ya bilerek atlamadım da hani. Yani ay, nasıl ya? Ha şu an o biri o adamların base'inde. Biri onların base'inde değil mi? Aynen. Şimdi anladım. Niye böyle oluyor? Bu arada şunu alalım da. Gerek yok, tamamdır. Şöyle. Böyle. Hızlıca şu adamı gidelim. Adam full yünle kaplamış kesin. Başka bir şey yoktur biliyor musun adamda? Ama dur şöyle hızlıca gidelim. Ay ay ay. Adam kim ya gelse içimden geçer. Hani bir tane ateş topu falan. Aa yok. Adam başka biriyle uğraşıyor. Hemen hemen. Yol hemen. Öldürdün kanka. Kır onu. Kır onu kanka. Ben burada değilim. Vallahi değilim. Billahi değilim. Kır. Benimle uğraşırsan. Bir dakika. Aa lan o adamın base'iymiş. Kendisine kırmasını istedim adamdan. Ay çıldıracağım. Cidden mi ya? Ay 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 ay. O kadar kötü oynadım ki ya. Ateş topu falan alsaydım keşke adamı. Bana geliyor değil mi? Yok, bana gelmiyor. Bana gelse. Şunu alalım, şunu alalım. Şunu alalım. Ve geri kalanları da şuraya bırakalım. Hadi. Hızlıca. Acayip seri olmam lazım. Acayip seri olmam lazım. <clears throat> Bak. Aa, sadece kaldı. Aa tamam, adam çıkmış oyundan. Süper, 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 süper. Hızlıca şuraya gidelim. Aa, adamı kırmam lazım. O adamı kırınca zaten oyun bitecek, hadi. Aa, bir dakika, bu adam yaşıyor. Nasıl oluyor? Kırdım. Tamamdır, kazandım ama bir dakika. Ha, şuraya bakınca adam öyle olduğu için gözükmüyordu, anladım. Bu arada adam hala Aa, adam beni kıracak. Beni kırabilir. Keşke Allah'tan bırakmadım. Hani tam öldü. Hızlıca şuradan gidelim. <clears throat> O adam nasıl gidiyor oraya? Bir dakika. Şu an o adam elmasta değil mi? Yok, elmasta değil. Burada. Adam elmas seti var yalnız. Acayip seri olmam lazım. Ya iyi, kesin yok yok, buradan kaçmalıyım ya da öldüm. Tamam öldüm. Adamın o kadar güçlü şey vardı ki zaten hayatta yani kazanamazdım. İmkanı yok. Ya şu kazmalar benim kaç oluyor ya? <clears throat> Hemen şunu alalım. Şöyle şöyle şöyle. Hızlı bir şekilde. Adama doğru gidelim. Adama baya baya zor olacak bu arada almam. Hatta dur. Kesinlikle ateş topu lazım. Ateş topsuz o adama hemen imkan yok. Zaten sandıkta hemen ateş topu demişim. Demirim bayağı vardı aynen.
Şunlarla. İki tane mi? Neyse iki tane icik olsun. Yani onu Iron Golem açacağım bir dakika. Ay ciddi misin? İki ateş topunu başka bir iş için kullanacaktım ama. Hani orada belki bir fırsat bulmuşumdur adam. Adam şu anda güçlendirme yapıyor ya. Her şey kim bilir ne kadar seviye. Ben elmasımı ne zamandır toplamıyorum. Niye toplamıyorum ki ben harbiden? Herkesi ben kırdım ama yani. O adam hiçbir şey yapmadı. Patlıcan. O kadar sinir bozucuydu ki. Bu adamı normalde çok da erken kırardım da. Bunları gelişmeden böyle ortaya hiç gitmeden kırabilirdim de. İşte o patlıcanın yüzünden hepsi. Görüyor musun? Baksana adam hani o kadar güçlü ki şu anda. Ne kadar vursam adamdan adama onun vurduğundan 5 kat fazla vuruyorum ama adam hasar yemiyor ki. İşte sıkıntı o zaten. Şöyle hızlıca o zaman. Ya şu adamı kaybetmek istemiyorum. Elmas almak da istemiyorum. Hani şu anda bu halimle o adamı yenebileceğimi düşünüyorum da hani nasıl işte. Görünmez iksiri falan lazım ve zümrütüm yok. Oğlum kesip zümrüt bulursam hemen geri çekileceğim. Şöyle hızlıca. Adam base'inde bir de kasılıyor ya otomatik. Bir dakika. Adam cidden sattı base'ini. Dur, Iron Golem olmasın. Iron Golem nerede bilmiyorum. Tamamdır, yok. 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 Kırdım. Süperdi. Adamı çok iyi kırdım. Şimdi bu adamı takip edeceğim. Yapacak başka bir şeyim yok. Adam burada mıydı? Burada. Hayır, hayır. Adam base'ime Ender Pearl attı. İnşallah düşer. İnşallah düşer. Base'ime Ender Pearl attı ya. Attı ya. <clears throat> Hemen benim elmas set olmam lazım. Yoksa imkanı yok. Tamamdır. Şu zümrütleri alalım. Birinin base'i. Birinin base'i lazım bana. Hemen birinin base'ini ödünç almalıyım. Bu kadar zümrütü kullanmazsam hayatta kazanamam. Ya da atmam falan lazım adam. Acayip zor işim yani. Adam şu an base'lere sahip. İstediği her türlü gelişebilir. Ve kim bilir neler var. Şu an adam base'ine geldim mi? Geldim. O adam benim base'ime gelmesi için bayağı bir yolu var. Doğru, Allah'tan birkaç base uzaktaydı bak. Şöyle.
Ay ay ay, çok sinir bozucu bak. Şu an kazanabilirim biliyor musun? Şu an cidden şans bu şans yani. Hani kazanacaksam şu an kazanırım. Başka bir zaman olmaz. Ama burada takılıp falan düşersem hani cidden öyle moralim bozulur ki. Ha bir dakika, ben o base'de de değilim. Acayip uzaktayım. Ben buraya base'im düştüm de bir dakika. Şuraya hızlıca gidelim. Abi yok yok, görünmezlik de öldürecek bir iş değil yani. Hani şu altınımı yiyeyim. <gasps> Adam beni görüyor mu zaten? Hadi hadi atama. Atamadı, tamamdır, kazandım. Oh neyse arkadaşlar, bugün günün sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün de acayip bir comeback attım. Neyse. Daha fazla bu serinin gelmesi istiyorsanız kanala like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.